Merhaba canlar, kanalımıza çok çok hoş geldiniz. Sabah saat 6.30 çıktık gene dışarıya. Dağlara, taşlara, tepelere. Bakak çobancılıkta ne var ne yok. Hala bu çobancılık 1,5 ay daha devam edecek. Ondan sonra bakacak başımızın çaresine. Arkadaşlar yoncalara dikkat etseniz balya yapıplar. Birkaç güne daha toplayacaklar. Umarım hepiniz iyisiniz. Bombastik bir hayatı devam ediyorsunuz. Güçlü, keyifli, moral her şey yerinde gidiyor. Hadi bakalım çok fazla konuşmadan devam edelim. Dostlar bu gördüğünüz yeri dün gece kazıplı. Dün akşam ben buradan geçiyordum. Zaten her gün buradan geçiyorum. Böyle bir şey yokuydu. Yeni kazıplar bunu belli. Altından bir şey acaba alıplar mı alamayıplar mı bilmiyorum. Altı boş abi, bak bakar mısın? Bunları böyle yırtık. Şurası, şura, diğer tarafa geçiyor. Toprağı ne kadar yumuşak buranın. Bak belli zaten yani bu yana toprağı yumuşak. Eski zamanlar burası Ermeni bölgesiymiş abi. Ermeni köyleri, Ermeni mezarları var imiş. Biliyorsunuz o eski zamanlarda insanlar ne yapıyorlarmış da ölen insanın yanında eşyasını zaten küçük bir şeylerin zaten gülüyormuşlar. Bak yeşil burası, görüyor musun? Taş yeşil. Acaba bir şey bulabilirler mi? Bulamayıplar. Ya taş da bayağı büyük. Nasıl bunu kaydıyıplar var ya. Bilmiyorum, çıkıp çıkmayıp güzel bir şey ya. Arada sırada Sarız'dan arabalar buraya geliyorlar. Burası zirve serin olduğu için buraya geliyorlar abi. Mangal zat yapıyorlar. Mangal yapan çok az oluyor. Ve içki içen çok çok oluyor abi. Biraz önce bir kırmızı araba geldi. Ayı. İki tane içtiler. Bıraktılar buraya gittiler bak. Hı. Gördünüz mü? Bu da bir tane. Ya niye atıyorsun abicim bunu? Arabayla gelip sen. Eyvallah abi niye atıyorsun ya? Ben çok merak ediyorum ya. Yürüye yürüye gelmem sen. Motoruna gelmem sen. Bisikletine gelmem sen abi. Arabayla geldin ya. Şimdi ben sana ne diyeyim ya? Ayı. Eşek. Piç. Mesela bunu buraya içtin, attın tamam. Niye atıyorsun acaba? Bunu arabanın içine koysan daha iyi, daha mantıklı değil mi acaba? Ormanın içini niye böyle yapıyorsun ya? İki tane bak. Yeri de kapsamaz, bir şey de olmaz ya. Çok can sıksa abi biliyor musun? Çok insanın canını sıkıyor gerçekten söylüyorum yani. Bak bunu söyleye söyleye şu an gerçekten çok kötü bir hale geliyorum. Arabanın arkasına at.
Kalsın ba. Arabanda kalsın abi. Yer kapsamaz ba. Ne zaman canın çekti at çöp kabına ba. Dağın başında hava güzel, mis gibi doğal. İçiyorsun, eyvallah. Niye atıyorsun ya? Çok merak ediyorum. O suyu da ben koymuşum oraya. 5 litre su çeşmeden dolduymuşum. Arada sırada yemek saat burada yiyorum. Suyum zaten bitiyor. Ondan kullanıyorum. Çok değişik ya. Geçenlerde de bir başka araba geldi. O da poşet bırakmıştı. Siyah poşetin içinde. İçki biralarını zaten bırakmışlar gitmişler. Ne zaman düzelecek hiç bilmiyorum. Ne zaman biz insanlar düzelecek yemin ediyorum hiç bilmiyorum ve hiçbir şekilde düzelmeyik. Niye? Çünkü içimizde böyle böyle ayılar olacak abi. Böyle böyle ay insanlar hala devam edecek. Vay, kimler buradaymış? Kara oğlan, Karabala sen buraya niye giydin? He? Bak bak, iyi bir ağacın içine bu yani gazı boyda yatıp ya. Ya sen cansın ya. Niye geldin benden? He? Niye geldin? Niye geldin? Geldin benim yemeklerimi elimden alasın, ondan sonra köye dönesen mi? He? Yaramaz. Saat 2'ye kadar, en fazla 2'ye kadar yanında kalıyorum. Ondan sonra köye doğru gidiyorum. Gel ya canım. Ya canım ya. Ya canım ya. Ya kara balam ya. Kara balam ya. <laughs> Oğlum buradan çok yakışıklı gösteriyorsun var ya. Abi sen missin ya. Ah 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 ah. Niye geldin yağları nereye ya? Evde kalaydın, yedin içedin yataydın ya. Aman ha, çok hareket etme ha. Zayıflaysın. Tamam mı? Kara. Karabala. Cinsi alaba. Bunun cinsi alabaymış arkadaşlar. Ya dostum ya benim dostum. Köpek başka bir şey ya. Şimdi güzel bir sahneyle karşılaşacak. Bak bak. Kırmızı. Kırmızı. Gel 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 gel. Muz kabuğu veriyorum resmen bak. Gel gel gel. Kırmızı. Hemen bak. Ya bir canım bir öpücük ver ya. Allah ya can ya can ya can can. Abi o kadar ekmek veriyorum, çikolata veriyorum, çerezden, meyve kabuğundan zaten, maruldan zaten feci bir şekilde oturup yemek yiyende artık rahatsız oluyorum. Niye? Hemen görüyor hemen otururum, hemen köpek gibi koşu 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 geliyor oraya. Çantanı yalıyor. Rahatsız ediyor abi, koymuyor bir lokma yemek yiyeyim. Kırmızım ya, benim canım ya. Memelerin nasıl, iyi mi? Süt müt geliyor mu hala kız? He? Basıp ezmeyesen bir ton ağırlığındasın ha. Tatlı, çok tatlı. Bizim sarıdan bin kat daha iyi.
Abi çok mutluyum. Niye? Çünkü bir tane bisikletçi gördüm. Dağın başından, zirveden, şuradan koşa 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 geldim geldim, kim bu? Hadi gidelim, kim bu? Yabancı mı, Türk mü?
You only can take the flight to Azerbaijan.
Hadi bakalım dostlar. Macaristanlıymış. Macaristan'dan geliyor. Benim de İngilizce maşallah. Vay, bayrağı da çok güzel.
Macaristan.
Aşağıya su bulmaya gidiyormuş. Dedim su burada var. Hadi bakalım aşağıya gidelim biraz sohbet muhabbet. Dostlar, Valentia köye doğru gidiyor. Mehmet Ali abini arıyorum. Köyde bilesin ala. Zaten köy buradan yakın 1 kilometre görseni Mehmet Ali abini arıyorum. Orada alabilesin. Hadi bakalım. Dostlar, sohbet muhabbetimizin videosunu çektim ve maalesef olmadı. Nasıl olmadı? Bugün hizi 22 hizinde bir rüzgar var abi. Çok feci rüzgar vuruyor. O pisketçinin de tam önünden vuruyor rüzgar. Ya kısmet hikmete bakar mısın? Ben de dağın başından baktım, motor mu ne bu gidiyor ağacı? Acaba baktım pisket ya, nasıl şaşırdım. Buradan pisket nereye gidiyor ara yoldan şöyle böyle. 2 aydır bisiklet kullanmamışım. Çok da özlemişim. Çok da böyle insanları, bisikletçileri görünce çok çok seviniyorum. Dağın başından nasıl geldim aşağı hiç bilmiyorum. Yendim, yakaladım yolda bilesin. Nereye gidiyorsun oğlum? Dedi valla su bulmaya çalışıyorum. Adam Macaristanlı. Adı Valentia. Ottuk sohbet muhabbet videosunu zaman çektik şöyle böyle, rüzgar koymadı. Sesi çok kötü çıktı rüzgarın, ona hatır ne oldu neler oldu anlatacağım birazdan. Adam Macaristan'dan geliyor. Türkiye'ni geziyor. Bu yolda kamp yeri bulmaya çalışıyordu. Niye? Çünkü rüzgar onun önünden vuruyor. Feci bir şekilde yokuşlar çıkıp terleyip, bizim de bu yer rakam ya. Terleyip yokuş çıkıptı. Ben dedim abi senin halinden daha iyi anlıyorum. Söylemeye gerek yok. Zaten ben de bisikletçiyim. Biliyorum bu durumları. Gel bu gece benim misafir ol ya. Adam nasıl sevindi. Abi dedim duş alarsın. Yemek yaparız. Sohbet muhabbet bir gece iki gece canın çektiğine kadar benim zaten boş ev var abi. Yıkıl yat dinlen, yarın nereye gidiyorsun git abi. Çok sevindi, çok mutlu oldu. Dedi abi kamp yeri bulamıyordum ve çadır atsaydım rüzgar çok şiddetli estiği için çadırı rahatsız eder sabaha kadar bilesin. Teklifi kabul etti. Mehmet Ali abini aradım. Dedim abi bir misafirim var. Pis geçi şöyle böyle yolun kenarında o alabilirsin. Köye doğru geliyor şu an. O da köye doğru gitti. Mehmet Ali abi de biraz önce aradı, dedi Tarkan aldım bilesin. Dedim çok sağ ol. Hadi bakalım. Valentia bu gece bize misafir. Yarın da kalsa kalıp sıkıntı yok. Bu gece gidelim yemek içmek düşmüş alsın şöyle böyle. Çok sevindim, çok mutluyum fecih bir şekilde. Akşam ben 2,5 saat, 3 saatten sonra ben gideceğim eve. Şu anı gitti. Eve burada kalıp benim de çölün ortasında ne yapacak? Hadi bakalım abi, çok sevindim ya. Bisikleti çok özledim ya. Yemin ediyorum bu bitsin ya. Çobanlık bitsin. Gidim mi ya abi, gidim.
Gedim hemen İran'da eşyalarımı alım. Zaten biz biliyoruz İran'a gideceğiz Ömer'le. Gidemedik, bütün eşyaları her şeye gönderdim İran'a, Tahran'a. O da bir arkadaşımın evine. Gedim oradan abi pisketti misketti bir şey alım toparlayayım eşyaları basım üzerine. Abi çıkak gidek ya, özledim yemin ediyorum. Türkiye bırak beni ya. Abi yurt dışı yasağım kalksın ya. Bir bıktım abi ya. Hadi akşam gidiyoruz. Bisikletçi arkadaşından sohbet muhabbet videolarını çekerik. Dostlar akşam oldu. Geldim eve. Valentin duş alıptı. Bayağı dinlenipti. Bisikletini şura bırakıp Mehmet Ali abinin 4x motoru. Yaş nohut verdik bilesine. Doğru mu İsmail?
Hı.
Adı ne bunun?
Yaş nohut.
Güzel mi?
Güzel.
Konağımıza verdi mi misafirimize?
Evet.
Sevdi mi?
Ve bilmiyorum, sevdim.
Sevdi. 2-3 tane kaşlarını yedi, sevdi. Yaş nohut abi bayağı bol bol var.
99, 100.
Birden 100'e kadar saydın mı? He?
Ben karıştırdım bazen.
Sen karıştırdın mı? O da size İngilizce saydı mı, öğretti mi?
You said it so nicely in English. English. One, two.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9.
Slowly.
1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
1, 2, 3, 4, 5, 5, 5,
6, 7, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
11. Very good. Very good. Okay.
Sen ona İngilizce öğretiyor da sen de Türkçe, doğru mu? Ya ters söyledim. Sen ona Türkçe, o sana İngilizce, doğru mu? Sen bilmiyor musun numaralar saymayı? 1, 2, 3, 4, 5.
Onları ona kadar.
Okulda öğretmiyorlar mı size? Sadece de hello how are you'nu biliyorsun ha?
Hı?
Hello how are you'nu sadece biliyorsun. Sen biliyor musun der İsmail?
Ben biliyorum sadece.
Biliyor musun? İngilizce konuşmayı öğretiyorlar mı size okulda? Öğretiyorlar mı?
Yes.
I started my cycling journey on the 1st of March this year in Sweden. Then I've biked through Germany, Czechia, Austria, Slovakia, Hungary, Serbia, Bosnia, Croatia, Montenegro, Albania, North Macedonia, Greece, and now I'm in Turkey.
Dostlar yemek zamanı geldi. Adama söyledim menemen sever misin dedi. Oo menemen, evet evet evet, okey dedim, tamam. Tamam bu iş bende abi. Sana bir Azeri menemeni vereyim. Acılı felaket. Şu an menemen yapıyorum abi. Hadi bakalım birazdan sofranı kuracak.
Adam kaç ülkeye gidip biraz önce saydı. 11 ülkeni saydı abi. Bisikletle beraber gezipti. Çok sağ olsun. Instagram hesabını koyayım. Oradan bakarsın. Türkiye'de de bayağı gezipti. Türkiye'de 2,5 ayda pedal çeviriyor. Buradan İran'a geçecek. İran'dan Umman'a, Umman'dan Arabistan'a geçecek. Arabistan'dan Afrika'ya geçecek. Hadi bakalım, yemek yapıyorum. Güzel bir sofra kurdum. Menemen, güzel bir fantam var küçücük iki bardaklık. Bir tane güzel salatalık yaptım üzerine mayonez, salatalık, biber. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Thank you for the dinner.
Sabah saat 6.30, çok sakince giyindim. Kıyafetlerimi zadımı, çantamı zadı götürdüm. Dışarıya çıktım. Valentia öyle bir uyku içinde var ya, sanki taş taş. Adam öyle bir yorulup. Saat 8-9 civarında kalkıp gidecek. Dün gece bilesinden konuştum. Bayağı güzel sohbet muhabbetimiz oldu. Şu an ben inekleri çıkarttım. Dağa doğru gidiyorum. Ekmek zat koydum bilesine. Söyledim kahvaltı zat yap. Çay zatın yerini her zaman söyledim. Bilesine çay kahve zat yapabilirsin. Belki de yanıma uğradı. Belki de uğramadı. Hala Instagram'dan yazışacak birbirimizle. Bisikletle oraya gittik. Saat 8-9 civarında kalkacak. Haberleşecek, bakacak. Hadi bir dağa doğru gidelim. Ne var ne yok.